Düğünümüzün iptal olduğunu, her şeyi bulabileceğiz.
Gelin provası. Bulacağız bulacağız.
Çok fazla günahlarını aldım.
Hadi bakalım.
üç haftadır denemem gereken bir şey. Halde çok hoş. Son halini ben de merak ediyorum. Hadi bakalım. Herkese yeni bir videodan merhabalar. Sizlere daha önce İsveç'e nasıl taşınamadım videomda evlendiğimizi ama koronadan dolayı düğünümüzün iptal olduğunu, sonrasında da bir türlü düğün yapamadığımızı söylemiştim. Ve biz düğünsüz evliliğimizin altıncı yılına giriş yapıyorken bir çılgınlık yapıp düğün yapma kararı aldık. Ve tam bu sırada da benim oturum uzatma başvurusu yapmam gerekiyordu. Ve oturum uzatma başvurumu yaptım. O da normalden çok daha uzun sürede sonuçlandı. Ve bize haber gelir gelmez hemen mekanla iletişime geçtik. Onu onayladıktan sonra yakınlarımıza bu durumu haber verdik. Tabii ki çok kısa bir vakit var şu anda. Yani biz insanlara haber verdiğimizde yaklaşık düğüne iki buçuk ay falan kalmıştı. Tabii ki iki buçuk ay bir düğüne hazırlanmak için kısa bir süre ve bunu bir de uzaktan yapıyorken her şey daha da zor olabiliyor. Öncelikle ben de açıkçası o iki buçuk ayın buçuk kısmında hiçbir şey yapamadım. Çünkü tam okulumun bitme dönemiydi. O yüzden onlarla ilgili işlerimi tamamladıktan sonra şu an daha birkaç gündür yeni yeni düğüne adapte olmaya çalışıyorum. Gerçekten bu kadar süre sonra bu kadar heyecanlanacağımı düşünmezdim. Ama İstanbul'a gidip gelinlik bakmak için gerçekten çok heyecanlıyım. Biz tabii ki bundan işte yaklaşık beş buçuk altı olacak. Bu kadar zaman öncesinde düğün yapma kararı aldığımızdan birçok şey netleşmişti. Yani işte ben gelinliğimi satın almamıştım ama gelinlik bakmaya çıkmıştım ve belli bir model belirlemiştim. İçime sinen bir gelinlik de bulmuştum hatta. Mekanı seçmiştik, parasını ödemiştik. Yani aklınıza gelebilecek bütün detaylar, ayrıntılar tamamdı aslında. Ve tabii ki bu kadar süre içinde bunların da birçoğu değişti. Bu sürede ekonomi de çokça değişti aslında. Şimdi bakıyorken nelerle karşılaşacağımı ben de tam olarak bilmiyorum. Ve gelinlik bakmak için toplamda on iki günüm var ama aslında bunun belli bir zaman diliminde de İstanbul'dan ayrılıp düğün yeriyle görüşmem gerekiyor. Yani çok heyecanlıyım, çok stresle doluyum. Bakalım nasıl geçecek. Benim için bu kadar önemli olan bir süreci sizlerle de paylaşmak istedim. Ki biliyorum korona zamanında birçok kişi düğünlerini bizim gibi iptal etmek zorunda kaldı. Belki hani yurt dışı uçuş yasağı olduğu için iptal etmek zorunda kalmadılar ama insanlar gelemeyeceği için ya da işte belli sağlık durumlarından dolayı tehlike arz ettiği için çoğu kişi düğünlerini iptal etmek zorunda kaldı. Ya da hiç bunu yapmaya niyetlenmedi. Ki tabii ki bu büyük bir eksiklik de değil. Yani biz altı yıl içinde bunu yapmadık diye kahrolmadık. Ama şu anda da böyle gerçekten uzun bir zamanda geçtikten sonra uzun bir süredir sevdiğimiz insanlarla bir araya gelmekte zorlandığımız için ya aslında bir düğün yapsak, herkesi bir arada görsek ve birlikte eğlensek güzel olur diye düşündük. Ve böyle bir şey yapmaya karar verdik. Şimdi öncelikle ben İstanbul'a tek gidiyorum. Berkant çalışıyor olduğu için. Berkant'ta da damatlığı burada baktık birlikte. Öncelikle hemen sizinle onları bir paylaşmak istiyorum. Berkant keten bir takım istiyordu ama tamamı keten olunca daha giyerken bile kırışmaya başladı.
Bu takımlar da kumaş olarak böyle tam olarak içine sinmedi. Papyonun rengini değiştirip yine denedi ama yok. Daha netleşmiş bir şey yok. Bakalım ben kendim gittiğimde gelinlik sürecinde neler yaşayacağım. Daha önce gelinlik bakıyor olduğumda gelinlikleri çekmek yasaktı. Şu anda da hala öyle mi bilmiyorum. Umarım öyle değildir de sizinle denediklerimi paylaşabilirim. Tabii ki siz bu videoyu izliyor olduğunuzda çoktan gelinliğe karar vermiş, hatta belki de düğün bile olmuş olacaktır diye düşünüyorum. Ama olsun, yine de ben sizinle o sürecimi paylaşmak istiyorum. O zaman şöyle kısa bir giriş yaptıktan sonra İstanbul'da görüşürüz diyorum. Evet arkadaşlar, İstanbul'a geldim ama gelmeden önce, yani bir gün önce zaten biraz hasta oluyor gibiydim. İsveç'te de böyle sıcaklar bir anda yüksekten düşüğe geçti. Daha sonrasında eksi üçlü uçağa bindim. İndiğimde yirmi yedi dereceydi İstanbul. Klimalı alana girdik çıktık derken yine bayağı kötüleştim hava değişimiyle birlikte. üç gündür yatıyordum. Dün artık dayanamadım. Acile gittim, iğne vurdurdum. Bir ton ilaçlar, antibiyotikler derken bugün biraz daha toparladım ve gelinlik bakmaya çıktık. Bir buçuk gün kaybımız var ama <laughs> bakalım, yani umutluyum ama bir yandan da stresliyim. Çünkü üç dört gün içinde bulmuş olmam gerekiyor ki sonrasında Didim'e geçeyim, düğün yeriyle görüşeyim. Umarım yetiştirebiliriz. Bu arada geldiğimde yirmi yedi idi ve üç gün içinde burada da sıcaklık altı dereceye düştü bir anda. Bugün bayağı rüzgar var, yağmur var filan. Bu arada teyzem de benimle birlikte geldi. Dalış videomdan ve Denizli videolarımdan hatırlarsınız teyzemi. O da benim için, benimle birlikte gelinlik bakmak için İstanbul'a geldi. Şimdi birlikte gezeceğiz.
Evet.
Umuyorum ki her şeyi bulabileceğiz.
Bulacağız bulacağız. En güzelini bulacağız.
İnşallah. Bu yeri internetten bulmuştum. O yüzden ilk oraya gittik. Açıkçası gelinlikler tam olarak benim tarzım değildi ama birkaç dönüşümle içime de sinebilecek şeyler olabilirdi. Ama tabii ki de burası ilk yer olduğu için ilk yerde karar vermek istemedim. Bu gelinlik de aşırı içime sindi. Çok beğendim. İstediğime çok yakın bir gelinlikti. Ama ikinci el olarak o kadar fazla kullanılmış ki çok fazla deforme olmuş yeri vardı. Ve artık böyle tül kısmı bayağı gitmişti. Çok uygun fiyatlı olmasına rağmen bunu da eledik.
Eylem bu tam. Ay vallahi bu oldu bence.
Gezdiğimiz son üç dört yerde çekime izin vermediler ve tekrardan <laughs> karşınızdayım. Bu gelinliği de askıda gördüğümde aşırı beğendim ama üstüme giydiğimde sanki böyle tam da benim gelinliğim Değilmiş gibi geldi. Çünkü o hissi biliyorum. Daha önce de gelinlik denediğimde fark etmiştim. Aa evet, bu benim gelinliğim hissini.
Ağlayacağım şimdi.
Bu gelinlikten sonra birkaç yere daha baktık. Ve sonrasında ben tekrardan buraya gelip gelinliği bir kez daha denemek istedim. Arka tarafına, kol kısımlarına bir şeyler takılabilir mi diye baktım. Ve ondan sonrasında evet, gerçekten bu benim gelinliğim dedim. <laughs> Ama şöyle ki bu gelinlik baştan dikilecekti ve benim Türkiye'de çok sayılı günlerim vardı.
Kışı getirdi, kışı, kışı. Buralar hep güneşlikti.
İki gün içinde astar provasına geldim. Tabii ki gelinliği anlamak buradan çok zor ama yine de ilk gelinlik provam diyebilir miyiz?
Ah böcüğümün gelin provası. Teyze olarak çok mutluyum, çok.
Merhaba. Ben bu arada geçen seferki üstüm olmadığı için ben bu bağlanıyor mu?
Yok,
Neli, düğmeli mi? Heh, tamam.
Düğmeli göstermiştim ben geçen sefer.
Fermuar üstü düğmeli, okey.
Evet, çok güzel durur.
Hemen hemen her şeyi değişecek olan after elbisem. Ay inşallah.
İnşallah. Bunu bir de sözlü alalım. <laughs> Evet.
Benim kayda geçsin.
Evet.
Benim takip ettiğim sayfalar bir anda yükseliyor. O yüzden inşallah ona da şanslı ve güzel geliriz.
İnşallah.
Amin.
Evet, yağmurlar içinde gezdik bir sürü yeri ama bir tane gelinlik beğendik. Mila gelinlikten beğendik. Bu arada videoda herhangi bir işbirliği ya da ortaklık yok. Tamamen gezdim, beğendim, <laughs> seçtiğim gelinlik. Nesibe Hanım sağ olsun bize çok yardımcı oldu. Mila'nın gelini olursunuz umarım dedi çıkarken ve ertesi güne de o şekilde geri döndük. Buradan bir tane de after elbisesi beğendim ve onun da ölçülerini bugün aldık. Bugün aslında ilk, ilk astar provam oldu. Bir daha da zaten Mayıs'ta geldiğimde teslim alırken ikinci provam olacak. Heyecanlı ama gitgide gelinliği daha da böyle benimseyip hoşuma gider bir hale geldi. Bakalım son halini ben de merak ediyorum. Özellikle teyzemle birlikte after'ınkini çok merak ediyoruz. Çünkü o istediğimiz modelde değişiklikler de olacak. O yüzden onun son halini merak ediyoruz.
Olacak. O da çok güzel olacak. Çok güzel.
Bakalım, merakla bekliyoruz. <laughs> Organizasyonun sahipleri aynı zamanda düğün yerinin de sahipleri şu anda ve onlarla ilk defa yüz yüze tanışmaya geldim. Karşılıklı olarak neler istediğimizi, ne kadarının yapılabildiğini konuşuyor olacağız aslında. Ve bunun için sadece iki üç saatim var. Sonrasında Didim'den de döneceğim.
Şimdi gerçekten çok güzel bir mağazadayız. Umuyorum ki burada Berkant'ın aradığını bulacağız. Berkant'ın istediği takım elbisenin rengi burada yoktu. Başka bir rengini denedi. Ve bugün de istediği renkteki takım elbise geldi. Gömleği de şekil olarak beğendi ama düğmelerinin siyah olması hoşuna gitmediği için başka bir yerden düğmesiz bir halini bulduk, ona bakacağız. Tabii daha sırada ayakkabılar, papyon falan da var. Evet, şimdi düğün için birçok şeyi kendimiz böyle yapacağız, ayarlayacağız. Onlar için de bazı internet sitelerinden siparişler vermiştim. Birisi de Temu'ydu. Temu bugün geldi. Büyük bir paket olduğu için onu sizlerle birlikte açayım istedim. Hem en azından kırık dökük bir şeyler varsa da <laughs> videoda direkt görünmüş olur diye. Benim de kanıtım olur. Şu an evin geri kalanı pek müsait olmadığı için hemen matın üstünde bu kutu açılışını gerçekleştiriyoruz. Evet, bunlar hediyelikler için bir tane hasır gibi olan iplerden söylemiştim. Renkli boncuklar sipariş etmiştim. Şu mesela o kadar azmış ki <laughs> yani incecik bir şey ne kadar görünüyor bilmiyorum ama. Yine küçük cam boncuklardan söylemiştim. Burada renklilerden var. Bu da aşırı azmış. Not için kağıtlar söylemiştim. Mesela ben bunların görünen kutusu daha güzeldi. O yüzden ekstra bir şey söylememiştim ama sanırım ekstra bir şey de söylemem gerekecek. Damat çiçeği için birkaç bir şeyler söylemiştim. Yaparken görünüyor, şu an çok detaylı anlatmıyorum. Mumlar için küçük huniler söylemiştim. Yine bunlar da çiçeklerden başka bir boncuk. Yine fazlaca boncuk. Şöyle kalemler söylemiştim. Bunları göstermek istiyorum. Bunlar çok hoşuma gitti. Anahtar şeklinde. Biz bunların goldlarını kullanacağız. O yüzden aslında şu ikisini kullanıyor olacağız. Aynılarının gümüş hali de var. Ve şu şekilde iki renkli var. Bir tane etiket makinesi söyledim. Yine o vereceğimiz hediyeliklerin üzerine isim yazabilmek için. Şimdi bunun iyi ve güzel çıkmasını gerçekten çok büyük umut ediyorum. Ha, bu mesela pilli bir şeymiş. Bunun pili tut ki biterse ne olacak acaba? İçine de bir tane göndermişler. Bunları deneyeceğim. Şu an telefonu kullanıyor olmam gerektiği için deneyemiyorum. İçine bir pil gözüküyor ama aslında herhalde şarj edilebilir bir pil. Çünkü şarj aleti de çıktı. Şu şekilde.
Yani şu o kadar fazla gözüküyordu ki <laughs> fotoğrafta. Gerçekten anlatamam. Çok azıcık bir şey çıktı. Yani hoş tamam ben de az kullanacaktım ama fotoğraftaki halini de şu an aşağıya ekliyorum. İkisinin karşılaştırması yani inanılmaz. Etiket makinesi için şeffaf kağıt söylemiştim. Umarım sorunsuz olmuştur bunların hepsi. Yani tam olması gerektiği gibidir. Çünkü zaten uzun sürede geliyorlar. Bir daha sipariş etmem, bir daha denemem çok zor. Şu şekilde bir misina ip söylemiştim. Yine başka bir damat çiçeği. Bunları mesela ben birisinin arkasında şu takma yeri var diye söylemiştim. Çünkü ötekisinde gözükmüyordu ama meğerse ikisinde de varmış arkadaşlar. Bu bir tane Just Married yazısı. İnanamıyorum. Bunlar da fotoğrafta gayet büyük. Şimdi biliyorsunuz ki bu keçeler böyle A dört boyutlarında oluyor bir sürü. Bunlar da öyle gözüküyordu <laughs> ama bayağı ufacıcık geldiler. Hoş tamam ben de daha azını kullanacaktım zaten ama bunları da hızlıca söyledim. O yüzden belki de zaten boyutları yazıyordu ve ben fark etmemişim. Hani ben zaten A dört boyutundadır diye düşündüğümden boyutlarına hiç bakmamıştım. Yine farklı boncuklardan var. O gün böyle ayakkabı kutularımı falan her şeyi sığdırabileceğim bir çanta söylemiştim. Daha sonrasında da kullanırım diye. Şöyle. Bence bu bayağı iyiymiş ya. İçi de bu arada şey su geçirmez bir materyal var içinde. Gayet iyi. <laughs> Şimdi en önemlilerden birisi misafirlerimizin not yazdıklarında böyle atacakları bir kutu sipariş etmiştim. Umarım bu hiçbir yerinden kırılmamıştır, bir şey olmamıştır ve gerçekten göründüğü gibi güzeldir. Korumalı bir şeyin içinde gibi duruyor. Ay aşırı şirin ama bu arada bu da boyutlarından daha küçük gelmiş gibi gözüktü bana. Hoş çok büyük de bir şey istememiştik çünkü bunlar buradan Türkiye'ye gidecek, sonra oradan geri gelecek. Yani bavullara sığabilecek bir şey olması gerekiyordu. Bir de bu cam olduğu için bunu el bagajına alırız diye düşünmüştük. O yüzden şu an boyutunun daha minik gelmesi güzel. Zaten bunun da tamamında olacağını düşünmüyorum. Çünkü düğünümüz çok kalabalık bir düğün değil zaten. Şu kartlardan yazılıp içine atılacak. O yüzden zaten bunun tamamını doldurmayacaktır bile. Ve giderken de güvenli bir şekilde götürebileceğiz. Şöyle bir kapağı açılıyor. Açılır bir kapağı var. Bunu isterseniz burada bırakabiliyorsunuz. İsterseniz şu şekilde bir açıklık kalabiliyor. Ay, İki halde çok hoş bence. Bu benim yine işimi görür. Bunun için bir tek böyle bir alternatif başka bir şeye bakmam gerekiyor diye düşünüyorum şu anda. Ama onun dışında gelenlerden çok memnunum. Etiket makinesinde çalıştırıp yaptıktan sonra onu da mutlaka size çekeceğim. Zaten birlikte paketliyor, hazırlıyor olacağız onları da. O zaman devamında görüşürüz.
Ben hemen makineyle bir ilk denemeyi yapayım istedim. Önce normalle denedim ama bu beyaz hali çok hoşuma gitmedi. Sonrasında da sipariş ettiğim şeffafla denedim ama artık bu şeffaf etiketler çok ince değiller, kalınlar. O yüzden de birazcık mat gösteriyorlar. Umarım içi dolunca bu kadar mat, bu kadar farklı gözükmezler. Ve şimdi sıra geldi düğün dansı için şarkımızı seçmeye. Aslında çok da zor olmadı. İkimizin de ortak istediği bir şarkı oldu. Çoğu kişinin filmi bildiğine, çoğu kişinin de filmi bilmese de şarkıyı bildiğine eminim.
Evet, yine sizi matın üstünden <laughs> selamlıyorum. Şimdi bugün sizlerle birlikte bir şey deneyeceğiz. Bu aslında benim yaklaşık üç haftadır denemem gereken bir şeydi. Ama araya bir sürü şey girdi ve bir türlü ona vakit kalmadı. Şimdi bildiğiniz gibi ve hatta çoğu kişinin de linçlediği gibi benim beyazlarım var. Yani yaklaşık olarak yirmi üç yirmi dört yaşımdan beri olan beyazlarım gitgide de daha artıyor. Ama ben şu görmüş olduğunuz beyazlarımı seviyorum. Ve şimdi düğün içinde onların kalmasını istemiyorum. Çünkü saçımı yaptırdığım zaman üzerine sprey sıkıldığında onlar böyle daha da beyaz duruyorlar. Aşırı parlıyorlar ve sanki saçımın tamamı beyazmış gibi gözüküyor önden. O yüzden de düğünde öyle bir görüntü olmasını istemiyorum. Ama saçımı da tamamen boyatmak da istemiyorum. Şimdi İsveç'te üç çeşit boya varmış. Birisi bizim normal bildiğimiz alıp boyadığımız boyalar. İkinci boya yaklaşık on on iki yıkamada çıkan, daha az kalıcılığı olan bir boya türü. Bir de şu şekilde saç kremi gibi olan aşağı yukarı iki üç yıkamada çıkan bir boya tipi. Şimdi diğer iki boyayı kullandığımda tabii ki de o saçımdan akıp gitmesi normal bir boya gibi olacak. Yani bu beyazlarım tam istediğim gibi tekrardan geri gelmeyecek. Dibim gele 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 gidecek. Ama bu o iki üç yıkamadan sonra aktığında saçım normal kendi haline dönecekmiş. O yüzden ben de bunu denemeye karar verdim. Bu arada birçok farklı marka tipi de var burada. Yani Türkiye'de bu duyduğum bir şey değildi. Ama burada bayağı bununla ilgili birçok marka da var. Ben şu an birisini aldım ve deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Öncelikle şuranın altında kalan bir yerden bir tutamda deneyeceğim. Daha sonra renginin tuttuğunu düşünürsem tamamına uygulayacağım ve saçımda ne kadar duruyor, bir yere bulaşıyor mu, bulaşmıyor mu bunların hepsine bakacağım. Çünkü gelinlikleyken de üstüme bulaşsın istemem. Eğer bakıp iyi bir yöntem olmayacağını düşünürsem de o zaman son çare olarak tabii ki de boyatacağım. O yüzden bunu iki üç haftadır denemem gerekiyordu ki ne kadar sürede çıkıyor, ne kadar dayanıyor, ne oluyor bunları göreyim, ona göre yeni bir çözüm üreteyim. Ama maalesef ki buradaki son iki haftama kalmış oldu. Artık daha da ertelemek istemiyorum. Peki bunlar nasıl kullanılıyormuş? Saçınızı normal yıkıyorsunuz, şampuanlıyorsunuz ama saç kremi kullanmıyorsunuz. Sonra saçınızın havluyla hafif ıslaklığını alıyorsunuz ama saçınız nemli kalmaya devam ediyor. Sonra bunu uyguluyorsunuz. Mümkünse işte elinizde bir eldiven olması daha iyi oluyormuş. Ben de şu an eldiven de yok. Buzdolabı poşetlerinden geçireceğim. Onlarla boyamak istediğiniz bölgeyi boyuyorsunuz. Sonra onları hani yukarıda topluyorsunuz ve bir yarım saat bekletiyorsunuz. Sonra da tekrardan duşa girip bu defa şampuansız bir şekilde yıkıyorsunuz. Sonra saç kreminizi uyguluyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Bu arada daha önce saçımı hiç boyamadığım için bir boya deneyimim de yok. Umarım Başaracağız diye düşünüyorum. Ben öncelikle size duşa girmeden önce bunu bir anlatayım istedim. Şimdi hemen ben bir duşa gireyim. Ondan sonra ıslak saçla ilk o ufak denemeyi birlikte yapalım.
Evet, o linçlenen saçlarımın son beyaz hali.
Umarım kameraya gösterdiğimde gözükür. Yani şu an bayağı orası beyaz gözüküyor. Şuraya boyayacağım bu ayırdığım parçayı. Kopan saçım bile şöyle beyaz elime gelen. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama. Bunları kendi kendime bağlayamayacağımı düşündüğüm için şöyle küçük lastiklerden takmayı denedim. Umarım işe yarar. Bence bu arada güzel bir parça seçtim. Çünkü buradan başlayarak buralara kadar beyazları var. O yüzden daha etkili bir şekilde göreceğimizi düşünüyorum. Umarım yüzüme çok değdirmem. Çünkü yüzüm çok alerjik. Ben gördüğünüz gibi bir banyoya girdim çıktım. Her yerim şu an kıpkırmızı. Şöyle bir rengi var. Boya da böyle mi oluyor yoksa boya daha beyaz oluyor sanki. Karışınca renk mi alıyor? Hiç de bilmiyorum. Evet, şöyle böyle olur mu arkadaşlar? Şöyle şöyle olur diye düşünüyorum. Bir de cildim alerjik olduğu için işte cildim buna bir reaksiyon gösterecek mi saç derim falan, o da önemli. Bu arada tabii ben aldığım miktar az mı değil mi onu da bilmiyorum ama bence şu anda ciddi bir renk farkı var arkadaşlar. Kameradan da ne kadar gözükecek onu da bilmiyorum da bence var ya bayağı fark. Şu an gerçekten heyecanlıyım. Nasıl olacak merak ediyorum. Yarım saat sonra yıkayacağım. Ondan sonra kuruduğunda tekrardan görüşürüz. Sonra tamamını boyayıp boyamamaya karar vereceğim. Ama çok garip ya. Herkes ilk saçını boyattığında böyle mi hissediyor? Çok garip. Şu an beyazlarım vardı ama yok gibi. Bir de bu işe yararsa gerçekten iki türlü de kullanabilirim. Yani beyazlarımın olmasını istemediğim zaman hemen bunu kullanıp sonra birkaç yıkamadan sonra tekrardan kendi beyazlarıma dönebilirim. Hadi bakalım. Vallahi ayırmış olmama rağmen yıkarken sanırım buradan birazcık tutan bu tarafa geçti. Yani onların da bu, bu olduğunu düşünüyorum. Bu da aşırı beyaz. Bu şekilde oldu şu anda. Bence tamamı kapanmadı. Yani biraz çıktı gibi hissediyorum. Kuruttuktan sonra birazcık etkili olduğunu görürsem tamamını yapacağım. Zaten tamamını yapınca birazcık daha net anlarız diye düşünüyorum. Çünkü şu anda belki az da sürmüş olabilirim. Yani daha önce yaptığım bir şey olmadığı için onu tam ayarlayamamış da olabilirim. Şimdi kurutalım, ondan sonra bakalım. Evet, şimdi tamamını boyamaya bir geçelim bakalım. De şeyi düşünüyorum. Acaba ben yapamadığım için mi olmuyor şu anda yoksa zaten tutmuyor mu? Bakalım, hepsini boyayınca birazcık daha net göreceğiz diye düşünüyorum. Şu kadar aldım şu an. Yine bir bu kadar daha aldım. Sanki ben bunu burada çok elledikçe köpürüyor gibi. Ve rengi açılıyor gibi. Oraya bir daha süreyim, belki dağılmıştır.
İşte eğer araya korona girmeseydi ve düğünümüz olması gerektiği gibi beş buçuk yıl önce olsaydı zaten şu an bu işleme pek de gerek kalmayacaktı. <laughs> Ben diyorum ki bu defa bir de yani yarım saat yerine kırk kırk beş dakika falan tutayım, ondan sonra yıkayayım. Yıkayıp kuruttuktan sonra görüşürüz. Umarım bir etkisi olur. Burada bir tutamım vardı, beyaz uzun. Hatta bir tarafındaki daha da fazlaydı yani hemen hemen şu kadarlık uzun bir tutamım vardı. Ama şu an altlara doğru hiç beyaz yok. Yani baya baya ben burada tam anlamıyla boyayamamışım. Ben onu bir daha deneyeceğim arkadaşlar. <laughs> Yani bu falan inanılmaz. Bu kadar beyaza ben okeyim mesela. Çünkü zaten saçımda örgü olacak. Onun arasında karışıp gidebilir yani. Şurası değil tabii ki de. Buranın boyanması gerekiyor. O demek ki ne yapmam gerekiyormuş? Açıp açıp boyamam <laughs> gerekiyormuş. Şu an böyle birazcık daha şey gibi. E, saçlarımın ilk beyazlamaya başladığı zamanlar gibi gözüküyor. Uzun yok. Diplerden böyle biraz gibi. Şurayı açmadığım için. <laughs> Ama iyi. Bakalım kaç gün dayanacak.
Bugün Özge benim için düğün eşyaları satan yerleri gezdi ve oradan şişe örnekleri baktık. Ben aslında bu geniş olanlardan istiyordum ama maalesef ki uzunlardan var. Denemelik de jel mum sipariş etmiştim. Deniz kabuğu olmadığı için onu çiçeklerle denedim. Hala şişe bakıyoruz ama sanırım son karar olarak bu uzunluktaki şişeler olacak.
Dün akşam sekiz sekiz buçuk gibi diğer bir kargomu almaya gittim ama hem geçti hem de döndüğümde kargoyu açarken telefonla konuşuyordum abimle. O yüzden de bu kargonun açılışını çekemedim. Böyle masalar için şeffaf, üzerine masa numaralarının yazılabileceği şeyler almıştım. Ama dün açtığımda bunlar, neyse bir tanesini yapmaya çalıştım, yapamadım. Gördüğünüz gibi aşırı derecede matlar. Ama aslında buraya yanına da ekliyor olurum. Ürünün görselinde bayağı şeffaflar. Sonra şu şekilde bunları da masalarda kimlerin oturacağının yazılı olduğu kağıtlar asacağım. Bunları da böyle birazcık gemi görünümünde yapmak istemiştim. İki pakette bunlardan söylemiştim. Bunlar geldi. Bu dün beni bayağı bir hayal kırıklığına uğrattı. Açıkçası bayağı sinirlendim de, bir tek üzülmedim yani. Çünkü iki kutu söyledim. Sonra aklıma şey geldi. Acaba dedim bu mat olan şeyler yapışkan bir şey olabilir mi? Çıkarılacak bir şey olabilir mi diye düşündüm. Ama bu arada şöyle de bir şey var. Görselde zaten burada bir table yazısı oluyordu. Numaralar yapıştırmalı olacaktı ama gördüğünüz gibi table yazısı falan da yok. Şimdi hazır dedim bunu deneyeceksem de kamera açıkken deneyeyim diye bir açayım dedim. Eğer öyleyse birlikte yaşayalım bu sevinci. Gerçekten çıkıyor. Ay hadi diğer tarafı da çıkınca inşallah şeffaf olur. Eğer bu arada şeffaf olursa dün gerçekten çok fazla günahlarını aldım. Aşırı sinirlendim. Evet.
Evet. Gerçekten bir anlık sinir, dikkatsizlik. Bunların çıkabilir bir şey olduğunu direkt düşünmedim. Ben direkt dedim ki bana yanlış ürün göndermişler, mat göndermişler. Görseldeki ürünle alakası yokmuş diye düşündüm. Ay şu an nasıl rahatladım biliyor musunuz? İnanılmaz rahatladım. Şu şekilde de sayılar var. Bunları da direkt yapıştıracağız. İstersem tabii. Ben belki yazılı halde de yani kendi elimizle yazacağımız bir şeyle de yazabiliriz diye de düşünüyorum. O yüzden bunları direkt yapıştırmayacağım. Ay çok rahatladım. Yeni gelişmelerde yine görüşürüz. Öncelikle hemen bir yeni gelişmeleri aktarayım hızlıca. Saçlarımın o boyası ilk yıkamada çıktı. Yani benim saçımla mı ilgili, beyazlı olduğu için mi bilmiyorum ama daha ona yeni bir yol düşünmedim, düşüneceğim. Şimdi bu arada son artık kargolar gelmeye başlıyor. Bu arada evin her yanı zaten düğünle ilgili bir şeylerle dolu. Yani şurada piyanonun üstünde bile jel mumun malzemeleri falan duruyor. Neyse az kaldı. Şimdi Berkant'ın kol düğmeleri geldi. Güzel ama biraz büyükler gibi. Vallahi ben nasıl takıldığını bile anlamadım ama şöyle. Berkant bakar artık onlara. Benim de sondan bir önceki kargom geldi artık. Çiçeklerin devamından söylemiştim. Çünkü geçen sefer söyleyeceğimde kalmamıştı. Ve boncuklarımın geriye kalan halinin gelmiş olması gerekiyor. Çanta için büyük şeffaf boncuklardan söyledim. Bileklikler için boncuk söyledim. Onu da dört paket söyledim. Bakalım, umuyorum ki dört paket yetecek. Onun dışında da renkli söyledim. Bakalım büyük ihtimalle bir sonraki görüşmemiz bilekliklerin yapımında olacak. Şimdi ben bu gelen boncukları bir tur yıkayacağım herhalde. Ondan sonra bir şeylere başlayacağız. Hadi bakalım.
Boncuklarımı yıkadım ve kurumaya bıraktım. Daha bunlarla yapacağımız çok fazla şey var. Birlikte daha çok fazla şeye bakacağız. O yüzden bir sonraki vlogta görüşmek üzere.